Üç, iki, bir, sendeyim.
Merhaba, zeytinliklerin içindeyim, Aydın'dayım. Cem Seymen ben. Beni yakından tanıyanlar bilirler, çok kararlı bir insanım ben ee, ve pes etmem. Asla yaptıklarımla yetinmem, daha fazlasını yapabileyim, daha iyisini becerebileyim, daha çok insana ulaşabileyim diye çok mücadele ederim ama tarımla ilgili mücadele maalesef bugüne kadar yaptığım her şey, döktüğüm her emek sonuç vermedi. Kabul ediyorum. Şunu başardım, ona eminim. Yani Türkiye'de tarımın ne kadar kıymetli bir şey olduğunu, tarımsal üretimin ne kadar milli güvenlik anlamına geleceğini, gençler tarıma girmezse sorun yaşayacağımızı, eğer sanayileşmek istiyorsak tarımsal üretimden vazgeçmememiz gerektiğini anlatabildim. Açlıkla sınanmak, milliGüvenlikSorunu haline gelecek gıda krizine karşı uyardım. Tarımla ilgili her türlü şey aşağılanırken, köyler mahalle ilan edilirken, üreticinin üstüne birdenbire binen o bütün yüklerin tüm yıla yayılması maalesef hayatın gerçeği haline dönüştürülürken, yani mazot bir taraftan yük, işte ilaç bir taraftan yük, gübre bir taraftan yük derken, yani girdi maliyetleri bu kadar yükselirken insanların tarımdan çekip çıkması maalesef bizim hiçbir zaman umurumuzda olmadı, önemsenmedi. Çünkü tarım aslına bakarsanız köyde yaşamak, köylü olmak, kırsal üretim yapmak hiçbir zaman cool değildi ya. Hani böyle seksi değildi ya. Hani böyle çağın gerçeklerini yansıtmıyordu ve biz Türkiye olarak kalkınacaktık, ilerleyecektik ya. Yani bütün bunların yanlış olduğunu şimdi görüyoruz. Bakın tek tek alıyor insanlar artık, farkında mısınız? Tek bir portakal, tek bir maydanoz, işte tek bir demet maydanoz, tek bir e, yani domates, salatalık, biber, kırmızı biber, bütün bunlar lüks haline geldi. Şimdi tarımla ilgili neden bu kadar çok ısrar ettim bugüne kadar? sekiz yıldır C N N Türk'te programlar yaptım. Yani çok köye gittim biliyorsunuz ve ısrarla anlattım. Her şeyden önce dedim ki bir kez tarım bir ülkenin milli güvenliğidir. Tarım piyasanın insafına bırakılamaz. Tarımsal üretim serbest piyasa ekonomisinin bir oyuncağı olamaz. Bakın şimdi ben bir zeytinlikteyim. Bu zeytinliklerin bugün var, yarın yok bir tarlada olduğunu hepimiz biliyoruz. Çünkü zeytinin hiçbir kıymeti olmadığı gibi zeytinliklerin imara açılması, ölmez ağacı dediğimiz üç yüz yıldır en genci Ege'de yüz elli iki yüz yıldır olan ağaçların sökülmesi, şirketlerin insafına terk edilmesi, kamuoyundan tepki gelince sökülen ağaçların sanki o ağaç yaşayacakmış gibi yeniden yerine ekilmesi gibi Aklın, hayalin almayacağı kötülükler görüyoruz. Zeytin Anadolu topraklarının namusu. Zeytin geleneklerimizin, atalarımızın, ecdadımızın bize bıraktığı muazzam bir hazine. Herhangi bir kıymetin, herhangi bir geleneğin, herhangi bir geçmişten bize gelen kadim bilginin bir değeri var mı şu yaşadığımız dünyada? Ben uğraşıp dursam ne olur? Allah aşkınıza Türkiye'de çok mu zordu bir tarım devrimi yapmak? Bir toprak reformu yapmak? Atadan babadan gelen miras kalan toprakların çoğu parçalı zaten. Çünkü mirasla kalan topraklar bölünüyor, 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 bölünüyor. Bunları bir araya getirerek gerçek anlamda bir üretim planlaması, gerçekten toprakla ilgilenecek olan aile bireylerinin ilgilenmeyecek olanlara şans tanınmadan alınması mümkün olmaz mıydı? Olurdu elbette. Yapılmadı, ellenmedi, uğraşılmadı. Yani tarımdan, aile çiftçiliğinden uzaklaşırken insanlar, şirketler devreye girerken sesimizi çıkarttık mı? Hele hele biraz önce size göstersin. Ee, sevgili Faruk çekiyor şu anda. Ee, bütün bakın arı kovanlarını görüyorsunuz ileride. Ee, Türkiye'de arıların nüfusu giderek azalıyor. Neden biliyor musunuz? Şirketlerin insafına terk edilmiş, şirketlerin insafına kalmış olan çiftçi artık üretimini ilaçla yapmak zorunda. İlaç dediğimiz şey zehir. Bu zehirleri kim üretiyor? Özellikle küresel birkaç şirketin teknolojisini kullanarak Türkiye'de ürettikleri ilaçları çiftçiye satmak zorunda bıraktırıldı. Çiftçi bunları almak zorunda kaldı yıllarca. Gübre dediğiniz kimyasal gübre. Çünkü hayvancılık bitmişti. Gübre atmak zorunda ya verim için. Hayvancılık bittiği için de hayvan tezeği de kullanılmıyor ya. Bütün bu arılar. Bir de üstüne üstlük. Arı olmazsa tarım biter biliyorsunuz. Yok olur. Üstüne üstlük bütün bu arılar bir de şeker kıtlığı çekmeye başladı mı? Niye? Şeker fabrikaları kapanırken, şeker fabrikaları satılırken Allah aşkına Türkiye'de herkes neredeydi? Ben program üstüne program yaptım. Gel, gel, gel bir tanem, gel, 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 gel. Bakın yani e, insanlar gibi değil işte hayvanlar. Hayvanlar güveniyor, geliyor. Kendisini sevdirmek istiyor. Kendisine iyilik yapacağını düşündüğü bir insana yanaşıyor. Ben bu kadar yıl anlattım, ne oldu? Yani yaptığım hiçbir şeyin karşılığı oldu mu? Tarımı kurtarabildim mi? Elbette tek başına tarımı kurtaramazdım. Ama şeker krizi var şu anda biliyor musunuz? Arılar ölüm tehlikesiyle karşı karşıya. Einstein'ın dediği gibi dünyada arı nüfusu yok olsun, Tarım diye bir şey kalmaz. Tarım milli güvenlik, bir ülkenin güvenliği, tarım bir ülkenin namusu, bir ülkenin gıda güvenliği demek, yaşamaya devam edebilmemiz demek. Ama bunları maalesef anlamadık, dinlemedik. Tarımda paramız var alırız mottosuyla bugünlere kadar geldik. Yanlıştı, doğru değildi. Bir dakika canım gel, gel, gel seni seveyim, dur biraz uslu dur, gel, gel bakalım. Yanlıştı ama yaptık. Şeker krizi var, şeker fabrikaları kapandı, özelleştirildi. Tarım özelleştirilebilir mi Allah aşkınıza? Tarımla ilgili herhangi bir şey özelleştirilemez. Serbest piyasanın insafına terk edilemez. Devlet olmak zorunda orada. Devletle özel sektörün beraber çalıştığı bir düzen istedim ben. Çok mu fazla şey istedim? Özellikle kritik ürünlerde, işte ilaçta, gübrede, şekerde, işte mısırda, en stratejik ürünlerde, zeytin, bu bizim namusumuz. Herhangi bir şekilde özel sektör giremezdi. Zeytinyağı, ayçiçek yağı, özel sektör olmamalıydı zaten. Ama serbest piyasa vardı. Serbest piyasa olduğu zaman komünist mi olacaktık sanki? Mümkün değildi. Onun için bu kadar çok itiraza, itiraza, itiraza herkes boyun eğdiğinden şimdi tarım boynu bükük. Özel sektör şirketleri ister zeytin ağacını söker, ister şekeri stoklar, isterse herhangi bir yağı istediği fiyattan satar. Zeytinyağı, ayçiçek yağı ya da her ne yağ olursa olsun. Çünkü orada artık devlet yok. Maalesef bunu şikayet edeceğin bir merci, bir hukuk, bir mahkeme de yok. İşte hidroelektrik santrallerini, HES'leri her yere diktiler. Her yerde maalesef, maalesef bütün derelerimiz kurudu. Başvuruyorsun mahkemeye, bütün ağaçlar kesiliyor, orman yok oluyor, ekosistem gidiyor, mahkeme karar veriyor. Geç gelen adalet adalet midir? Durdurdum diyor. Ekolojik yaşamı sen derdest edemezsin diyor. E gitmiş, şirket kesmiş, ihaleyi almış, ağaçları kesmiş, orman yok olmuş, oradaki hayvan ölmüş. Özetle, tarım özelleştirilemez. Aile çiftçiliğine hızla geri dönmek zorundayız. Devlet çiftçiye girdi maliyetlerini karşılayacak şekilde destek vermeli. Yalandan değil, gerçekten destek vermeli. Tarımda özelleştirme mümkün olmayacağı için aile çiftçiliğini destekleyen politikalar üretmek zorundayız. Tüm sivil toplum kuruluşlarına, bütün üniversitelere sesleniyorum. Ama en çok da gençlere ihtiyacım var. Bakın, Ata Tohum Vakfı'nı kurdum ve ata tohumunu geliştirmek için bundan sonra hayatımı vakfederek elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama insansız olmaz. Topraklarımız elimizden gidiyor. on santimlik şu toprağa bakın. Göstersin size ee, Yani on santimdir. Üstündeki on santim kıymetlidir. Geri kalanı çöptür zaten. Verimi veren bu on santimdir. O on santimin de üstüne beton döktüğünde, ekmediğinde, yanlış ürün ektiğinde, üretim planlaması olmadığında, ilaç döktüğünde ekosistemi öldürüyorsun. Bütün bu ağaçlar, bütün buradaki ekolojik denge, hepsinin içinde farklı bir matematik var. Ama insan yok etmek üzerine kurulu. Kar, maksimizasyonu, her zaman para kazanmak zorunda. Doğa kimin umurunda? Artık öyle bir çağda değiliz. Artık paylaşım çağı başladı. Çünkü kıtlık kapımızda. Bakın gıda enflasyonu ne kadar yüksek. Kimse çiftçi olmak istemiyor. Kimse köyüne dönmek istemiyor. Neden? Girdi maliyetleri hep dövize endeksliydi. Bugüne kadar hep öyleydi. Eleştirdik, dalga geçtiler. Paramız var ki alıyoruz dediler. Paramız var ki alıyoruz dönemi bitti. Çağrım gençlere. Dönelim topraklara. Yerel tohumlarımızı yükseltelim. Tarımda bir gelecek kurmaya çalışalım. Ekolojik dengeyi koruyalım. Küresel iklim krizinde, bu korkunç çağda yapacağımız şeyler çok. Şuradaki zeytin ağaçları binlerce yıldır burada. Gelin biz de onlarca yıl devam edecek bir and içelim. Ve diyelim ki Anadolu toprakları bize miras kaldı. Bu mirası taçlandırarak gelecek nesillere aktarmak zorundayız. Bizim değil, geçmişten ödünç aldığımız bu toprakların bize borcu var. Öyle değil mi? Sen huzurlusun. İnsan değil. Hep söylediğim gibi insan tutsak doğa özgür. Biz anlamıyoruz. Hoşça kalın.